Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün aldıklarımızı gösteriyoruz. Part 1 olsun. Belki alırsak her aldığımızı gösteririz. Bu part 1 olsun.
Aynen.
Artık bu tür böyle bir seriye başlamak istiyoruz aslında.
Alışveriş yaptık kendimize.
Evet.
600.
Aldıklarımızı gösteriyoruz bölümünün birinci bölümüne hoş geldiniz. Başlayalım mı? Bu arada etiketinde yazan fiyatı sizlere de göstereceğiz ama etiketi yoksa ve aklımızda değil yani.
Ne? Değilse gösteremeyeceğiz.
Yani.
Ben şunu kenara koyayım.
Ne? Ha. Benimkini de oraya koyar mısın ya? Ben koymuşum bir yere. Gel gel hadi bir zaman kaybetmeyelim. Hadi hadi hadi.
Neyse hemen başlayalım. Kıyafetlerden başlayalım.
Ben şunları bir bitirelim.
Onlar en sona kalsın. Onlar sürpriz.
Bunlar mı?
Güzeller.
Aslında en güzelleri buraya dizdik ama kıyafetler de çok güzel.
Bak hepsi burada. Bunlar burada.
Neyse o zaman teker teker gösterelim.
Aynen.
İlk sana mı vereyim, bana mı vereyim? İlk sana hangi ürün geliyor? Sırayla gidelim. İlk senle başladık. Evet. İlk benim çoraplarım.
Arkadaşlar 5
Dur. Direkt ben fiyatını söyle. Biraz tanıt.
Arkadaşlar 5 adet renkli renkli görüyorsunuz çoraplar var.
Şu şekilde makine neler var. Hiç karışmıyorum birbirimize.
Çilek var, karpuz var, çilek, karpuz, sonra ananas, sonra limon.
Gözükmüyor videoda. Olmaz, çok severim. Limon sonra
Böyle var. Yok daha. Ha varmış. Sonra kiraz. Kaç lira arkadaşlar?
5'i
Peşin fiyat 80 90, taksitli fiyat 100.
biz arkadaşlar peşin aldık.
Nereden almışız?
Yani hangi yerden birçok yere gittik şimdi biz. Boş ver ya. Ne yapacağız ona?
Aynen.
Kaç yapmış? 90 TL arkadaşlar. 89 TL. 99 işte.
Taksitli 100 TL.
Yani bu şekilde. Senin tarafına koyalım.
İkinci senin, ikinci senin.
Senin bu tarafına koyalım. 2 benim. 2 evet. Yine Defacto'dan. Galiba da Defacto'ydu. Şu şekilde Defacto arkadaşlar. Şu etiketleri daha duruyor arkadaşlarım.
<laughs> Evet, yeni aldık, hemen geldik yaptık.
Bu da arkadaşlar bir dakika fiyatını kapatayım, sürpriz olsun. Yani şuymuş, tamam, önemli değil arkadaşlar, gözüktü. Arkadaşlar Rüzgar siyah bir kot pantolon. Kaç yaşmış bu? Rüzgar'ın 6-7 yaş.
Güzel.
Senin bacakların 6-7 yaşlık bir çocuğun bacağıymış. Bu kadar. Bu şekilde arkadaşlar Rüzgar'a bir siyah pantolon. Şu şekilde gördüğünüz gibi Defacto'dan ve fiyatını açıklıyorum.
Dudağım yanıyor ya.
Taksitli fiyatı 222 TL. Normal fiyatı da 200 TL. Şu şekilde gösterin. Kırmızı görebilecek misiniz? Gözüküyor mu artık bilmiyorum. Üstteki aldığımız fiyat, alttaki ise taksitli.
Peşin fiyat. Ay taksit.
Evet, katlayayım.
Hemen üçüncüyü alayım.
Üçüncü sana mı geliyor?
Aynen.
Ay, en iyisi sana geliyor ya.
Benimki de sana geliyor.
Benim pantolonum, bak Rüzgar'ın pantolonu bana geldi, benim pantolonum Rüzgar'a gitti.
Arkadaşlar bekle, bu ne uzun bir şey.
O arkadaşlar bu arada bol paça ve çok güzel bence. Bu paça yani böyle olmasına bakmayın, bol paça.
Arkadaşlar böyle bir şey.
Bu arada nereden almışız bir dakika bakalım. Bu da Defacto'dan alınmış bir şey.
Bir
Bir dakika. Sen söyle.
de üstüne 10-11 yaş.
Arkadaşlar benim yaşım 11-12.
Çıkartalım mı?
Fark etmez, kalsın istiyorsan.
Kalsın.
11-12 yaş alıyoruz ve uzun yani. Uzun muydu? Çok mu boldu?
Oo.
Bu da arkadaşlar tamam.
Hemen söylüyorum. Arkadaşlar taksitli fiyatı ben söyleyeyim sonra göstereyim. Taksitli fiyatı 333 TL. Peşin fiyatı 300 TL. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar çileklisine, karpuzlusuna ve ananaslısına bayıldım.
Tamam, şimdi hemen sen al. Bekle ben bunu kapatayım.
Fiyatını söyledim değil mi?
Aynen.
Katla. Şöyle kendi tarafını koy. Rüzgar'ın bir... Aa, o güzel bana geliyormuş. Altında bir tane daha varmış. Arkadaşlar Rüzgar'ın yine bir tişört, yine bir Defacto. Kaç yaşmış? 9-10, kendi yaşı, evet. Bu şekilde arkadaşlar Rüzgar. Bu arada bu kıyafeti denediğimizin videosu da olsun mu be?
Olsun ya.
Hatta ayakkabılarımızla, çoraplarla falan bir kombin yapar mıyız?
Yaparız.
Yaparız. Bu şekilde arkadaşlar turuncu, önü bu şekilde desenli, arkası sade bir tişört. Yine Defacto'dan dediğim gibi fiyatı ise arkadaşlar 100 TL.
Uygun.
99 taksitlisi 111. Gösteriyorum hemen size, bakın.
O 1 TL onlar için çok önemli. 110 yapamamışlar. Neden acaba?
İyice baktıysanız hemen kaldırıyorum. Evet, senin sıradaki kıyafeti veriyorum.
Kiminmiş bu?
Senin.
Senin.
Aa, benim mi o? <gasps> Evet, o da çok güzel.
10-11 yaş. Arkadaşlar şöyle bir tişört. Önü böyle.
Evet, üstünü de. Bu arada arkadaşlar bu böyle kısa bir tişört ama ben çok...
Öyle arkası sade.
Ama yaza çok uygun bir şey bu, değil mi? Bir dakika, ben bir şey bakabilir miyim?
Aynen.
Bu ne yuvarlak? Aa, içinde bir şey var. Hadi canım oradan.
Ne yapıyor ki bu?
Dur bozacağım. Biz bunu bir inceleyelim.
Neyse sonra inceleriz.
Aynen arkadaşlar bir şey keşfettik.
Fiyatı yazıyor mu?
Etiketi yok mu?
Etiketi yok, fiyatını söyleyemeyeceğiz.
Orada yazar mı fiyat?
Yok arkadaşlar etiketi.
Yok arkadaşlar etiketi. Ama yazı çok uygun bir tişört olduğunu düşün. Bunu da babam beğendi bu arada. Evet, hemen katla koy tarafını. Ben. Ve benim bayıldığım bir tişörtü gösteriyorum. Bu arada bunu daha hiç giymedim. Bir şeyde denedim ama bunu denemedim. Bayıldığımı gösteriyorum.
Yes! O bana geliyor.
Kendi tişörtüm mü sana geliyor?
Bu.
Bayıldığım tişört bu.
Ben en tatlısı bu buldum arkadaşlar.
Bana göre de sarılı şu en çok tatlı değil mi?
Şu. Şu çok tatlı ya.
Bu arada arkadaşlar burada BTS falan yazmıyor. Saçma demeyeyim ya. Herkese farklı. Herkese göre farklı. Ben kendi adıma saçma buluyorum ama.
BT21 yazıyor.
Aynen BT20. Arkadaşlar kötü demeyeceğim çünkü onu sevenler de var.
Kaç kişiler?
Yani şahıs, yani kişisel olarak konuşuyorum. Çok hoşlanmıyorum ama hoşlananlara da bir tepkim yok yani.
Kişiler. Niye 21 60?
Ama şu sarı var ya, çok güzel şu sarılı.
Kime sarılıyor?
Tatlı.
Arada bırakmışlar bir tane.
Hepsine sarılıyor. Bu en sevdiğim tişörtüm ve bayağı bir şekilde bal.
Bana gelmedi.
Ha, bal dedim bu arada yanlışlıkla. Bol bakar mısınız? Mükemmel. Bunu denerken çok güzel bir kombin yapacağım. Ayakkabımla da uyumlu değil mi?
Aynen.
Ben çok beğendim. Hemen sana veriyorum. Hoppala.
Arkadaşlar yine DeFacto.
Aa, ben bunun fiyatını söylemedim.
Aa.
Yine arkadaşlar nereden?
Şurada.
Nerede? Aa, bu Defacto'dan değil.
O kol DeFacto.
Cool Defacto. Cool havalı demek.
DeFacto'dan yine.
Havalı Defacto falan. Yine Defacto'dan arkadaşlar. Ama LC Waikiki'den bir şey aldık mı biz? Almadık. Şeyleri sadece ayakkabıları başka yerden aldık.
Aynen.
Değil mi? Ha, fiyatı ise arkadaşlar şurada bakın arkadaşlar, artık taksitlisi var ve normali var. Peşin fiyat 179, yani 180 diyelim. 180 TL almışız bunu da.
Arkadaşlar en sevdiğim bu, bakar mısınız?
Rüzgar çok...
Çok güzel ya.
Ama rüzgar siyah o kadar iyi yakışıyor ki orada denedi var ya. Öf ya.
Defacto'dan hemen söyleyeyim size fiyatını. Taksit fiyat 166, peşin fiyat 150. Öyle güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar bayağı bir ara geçti. Yarım saat falan geçti. Biz tekrar geldik. Nerede kaldığımızı hatırlıyor musun? Bekleyin, kapıyı kapatıyorum.
Evet. Bunu ben anlatıyordum. Fiyatını falan söylüyordum. Arkadaşlar söylediysem unuttuk artık, tekrar söyleyeyim. Peşin taksit fiyatı 166, peşin fiyatı
Sen sadece aldığımızı söyle. Karıştırma kafanı.
150.
150'ye mi almışız?
Evet.
Bunu arkadaşlar şu şekilde. Arkası bu arada desensiz, sade.
Şöyle arkası boş. Ama bana çok yakışıyor ya.
Arkası.
Bu siyah değil ya.
Harbi siyah yakışıyor.
Kapalı yeşil.
Gri. Kapıyı. Hadi hadi zaman kaybetmeyelim. Kaç saat olmuş? Oo. 9'a yaklaşıyor. Nerede ya? Neyse artık neredesin? En son sen yaptın, bu bende.
Of ya.
Bak benim tişörtüm. İstersen bunu sen alabilirsin. Ben de kendi tişörtümü alayım.
Tamam. Anlat. Sıra sendeydi.
Şu mükemmellik. Rick and Morty. Rick mi diyor? Rick and Morty.
Var ya sana bir şey diyeyim mi? Arkadaşım full bunu çiziyor. Rinçki çiziyor.
Rick'in Rüzgar.
Ha şunu çiziyor bak full. Onun adı işte Rinçki ya.
Hayır, o Rick değil.
Hangisi mor?
Şu mor idi, bu. Bu renk onu biliyor. Bu da burada olduğuna göre de mor.
Bu arada arkadaşlar L beden. Ben her aldığım şey bol, büyük aldığım için. Şunun güzelliğine bakın, şöyle dursa of. Burada da ilişki mor yazıyor. Yapı gösterebilirsin. Evet, şunlara geliyoruz.
Arkadaşlar Tokyo. Görüyorsunuz.
Tokyo.
Yine Defecto'dan.
Bu arada arkadaşlar bir dakika bir şey demek istiyorum. Bir dakika bir kayar mısın? La Casa de Papel'den kimin favori karakteri Tokyo? Ben Tokyo'yu çok seviyorum. La Casa de Papel'i artık yani bilmeyen vardır yine. Ama arkadaşlar bilenlerin favori karakteri kimdi? Benim kesinlikle Tokyo. Tokyo'yu gerçekten çok seviyordum.
100 lira.
O 100 TL mi?
Hı.
Tamam, evet. Yes.
100 TL 8-9 yaş bir arkadaşlar. Yine Defecto. Hemen şöyle şunu çıkartalım.
Defecto. Defolişko.
Heh, tamam artık onlara gelelim hadi çabuk.
Defolişko. Defecto. Neyse. Geliyor muyuz bu? Önce şunlardan bahsedelim mi?
Ayakkabılar en son, aynen ayakkabılar en son gel.
Hadi sen kendin 3, 2, 1. Arkadaşlar takım aldık.
Evet. Altında ne var ya?
Bir dakika, fiyatı yazıyor. Bakın takım suluk mükemmel. Bu arada daha şeyifle altında.
Kilitli.
Anlatırız onu. Şimdi kaç TL'ymiş onu söyleyelim.
99 lira.
Aynen 99 TL 99 kuruş benimki.
Ben de öyle çok 99 kuruş yazdım ama.
Aynen, o zaman 100 TL arkadaşlar.
Aynen.
Bakın arkadaşlar aynı suluklar etiketleri duruyor gördüğünüz gibi. Daha şu şey falan duruyor.
Ama ne yapacağız da? Pardon. Ya da nasıl yapacağız ya? Bak kalıyor.
Hii, o kolonya var ya bak şurada. Onunla çıkarız biz onu. Sen şimdi kalsın bir.
Tamam.
Arkadaşlar bakın abla kardeş takım aldık. Rüzgar onlara taktı, ondan başka bir şey göremiyor şu anda.
Ablam başka alacaktı ama bunu aldı.
Cam alacaktım. Kılıflı bir cam ama ben çok düşüyorum arkadaşlar. Sakar mısın? Gel. Arkadaşlar şu şekilde.
Şu benim dikkatimi çekti.
O bende de var. Şu şekilde arkadaşlar. İçi de gayet iyi.
Kilitli yalnız, hemen göstereyim kilidini.
Aynen. Özelliklerini mi tanıtıyoruz?
Bu arkadaşlar şimdi bura altta ya, bakın böyleyken açılıyor. Ama bunu kaldırıp üste aldığımızda açılmıyor.
Yani arkadaşlar bu kilidi. Şimdi mesela kilidi olmasa ne olur ki diyorsanız eğer, bunu da ben anlatayım. Bu kilidi. Kilidi varken açılmıyor. Atıyorum kilidi yok. Bakın açılıyor.
Kitap çarptığı gibi.
Kilit yok. Çantamda hop bir şey çarptı, hop açıldı. Su fışır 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 fışır.
Çantanı kullanmazsın.
Ve iyi ki yani kilidi var. Kilidi olmasa bence çok iyi olur.
Kilidi olmasa ben de o camı alırdım. Camdan aynısı bu daha güzel bir renk vardı.
Aynen. Aynen. Böyle ağzımıza almıyoruz. Daha yıkamadık arkadaşlar.
Aynen, daha yakamadık.
Yeni diyorum yani. Bu arada büyük ha. Bence okulda yeter bize. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim okul için. Okul önüme koyma.
Bana 2 gün yeter.
O abartma. Her gün ama yenile bunlar. Bir de plastik ya.
Yani evet ya.
Evet, sonra tadı kötüleşiyor değil mi? Çok kötü bir tat oluyor.
Evet. Bunları nereden almıştık? Yazıyor mu altta?
Bunlar Yazmıyor.
Aa, yazmıyor arkadaşlar.
Nereden aldık biliyor musun? Defacto'dan aldık bunları. Ben öyle hatırlıyorum.
Fiyatını söyledik.
100 TL. 70 TL mal oluyor. Her şeyi 70 TL'ye bağlayan. Ve arkadaşlar bu şekilde arkada yuvarlak bir yer var. Bu şekilde böyle istediğiniz yere asabiliyorsunuz. İstediğinizde de kapanıyor.
İsterseniz bırak.
O rüzgarda da var.
Bir dakika, şurayı çıkaracağım, şu beyaz yeri ya.
Çıkarabileceğim mi?
Çıkar.
Ama şu elimizde kalır.
Ah. Direkt çektim çıktı. Hemen böyle kop şey yapabiliyorsunuz.
Aa, kolaymış be bunun ama deniz çok zorlar oluyor ya böyle.
Aynen. Çok elimiz kesiliyordu.
Eli böyle şey çıkartıyor. İlk ürünümüzü anlıyoruz. Bakın çok iyi.
İlk aldığımda buradan açılıyor sandım.
Su koyup deneyeceğiz bu arada.
Şurayı görmedim.
Bu arada birazdan kaynar suyla bunu yıkayıp deneyelim.
Aynen. Güzel mi kötü?
Çok iyi ya. Ben bunu bir günde bitiririm he.
Ben bitiremem. Çok su içmiyorum.
Ben çok su içiyorum. Çok su içiyorum.
Ama ben su almadığım için içmiyorum. Bu olduğu için şuraya falan getirebilirim yani.
Yani aynen olabilir. Ben yarılayabilirim.
Su.
Yarıdan daha az yani.
Aynen.
Burada da böyle bir detay var arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Oh.
Bakın.
Bakın böyle. Bu arada arkadaşlar takım aldık.
Daha çoğalıyor.
Dedik mi bilmiyorum. Abla kardeş sadece renkleri farklı.
İlk önce ablam cam olanı alacaktı. Ben bunu alacaktım.
Aynen kılıf ama vazgeçtim. Çünkü cam, ben çok sakar bir insanım dediğim gibi ve çantam derste falan ben otururken böyle hop kaydı hop düşüyor falan. Cam bir de çok uğraştırır ve evet, cam daha sağlıklı ama arkadaşlar daha bence böyle
Buradan ben yanımdaki arkadaşıma sesleniyorum.
ama yine görünüşü çok iyiydi.
Bana sırayı küçük bırakıyor. Minnacık bırakıyor biz büyük sırayı.
Siz ortadan ikiye mi bölüyorsunuz?
Yok bak, her taraf onun oluyor bak. Kitabı beslenmesi neyse. Koyuyorum. Ders yaparken pat çarpıyor elim. Bir şey yazarken pat çarpıyor. O yüzden iyi ki cam almamışım. Sesleniyorum.
Kim o ya?
Yanımda oturan Elif var ya.
Ha?
Sesleniyorum, yapma öyle. 6. dersteyiz, hala beslenme yapıyor ve biz 2. derste beslenme yapıyoruz.
Boğazına bir şey diyemem. Ama şimdi bak Elif, buradan sana sesleniyorum. Kardeşimi lütfen rahat bırak.
Bence de bırakma. Ana! Yer var mı açmamız için arkadaşlar? Tamam, rahatladım şimdi.
Biz sulukları bayağı harcadık bu arada zaman. Olsun be, uzun olsun, güzel oluyor.
Ayakkabıda zaten çok tanıtacak yer yok.
Ben biraz kolonyayla yapmaya çalışacağım. Boyası çıkıyor, anladın mı?
Kolonya sağlıklıdır yani.
Kaynar suyla yıkayacağız ya, bu onda da çıkar. <gasps> Boyası kalıyor. Sende de kalmış. Bir kolonya banyosu. Banyosu. Çıksana ya. Arkadaşlar.
Kaynar suda çıkar mı?
Ben çıkar diye tahmin ediyorum ama çıkar mı bilmiyorum.
Abla şunu sıksana. İnce.
Nece kaldırım taşı pırlanta.
Ya ilk şunu çıkaracağım. Bu çıkıyor ya. Ne var içinde? Bir şey var.
Onda bir şey olmaz.
Yine de bir şey var.
Arkadaşlar Rüzgar yüzünü bari kapatma. Ay buram buram şu an kolonya kokuyor.
Ne yapacağım ben buna?
Dik dursun diye şey koyuyorlar Rüzgar.
Ne koyuyorlar?
Sana hediye o şey koyuyorlar dik dursun diye. Sana hediye koyacak halleri yok. Suluğun ta iç şeyini, etiketinin içine.
Yapışkan. İki tarafta yapışkan mı? Çift taraflı bant kullanmışlar.
Evet, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Biz bununla bayağı bir uzattık, farkında mısın? Bilmiyorum. Şu kolonyayı yüzünden çek.
Ha yüzümde mi?
Şeyden çek. Biraz ittir. Seninki nerede?
Çok kötü bir halde.
Arkadaşlar bir gösterelim. Bir gözümü yaktı.
Şunu da sileceğim ya.
Birinci kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?
Hale bakın. Kolonya yaptı.
Böyle ben bir şey yapmadım.
Bir de diyoruz kolonya çıkartır. Kendisini çıkartıyor, boyasını bırakıyor.
Tamam Rüzgar, relax. Ne?
Kaldı orada öyle.
Seninki az kalmış, bana bakar mısın? Sanki siyah gıda boyası damlatmışım da çıkmıyormuş gibi hissetti şu an.
Şu an bu sakız gibi ha.
<laughs> Sakız.
Bakar mısın? Yok bak bak.
Ayakkabının altına yapışan sakız.
Bakar mısınız? Şurada.
Elini çek de gözüksün.
Bak. Sakız gibi ya.
Bence bu geçirir. Bence bu daha mantıklı.
Kolonya.
Oldu be. Videoyu durdurur musun? Biz buna çok zaman harcadık. Çok az dakikamız kalmış. Bakar mısın?
Bye bye.
Arkadaşlar biz iyice yıkadık. Sularımızı doldurduk. Geldik. Şu an sizinle birlikte yapacağız. Hadi hazır mıyız? Dur. Açılışını göstermek istiyorum. Şu şekilde açılmıyor. Kilidini indiriyoruz. Ve şlak.
Haydi bismillah. Çok mu geliyor, az mı geliyor?
3, 2, dur. 5 üzerinden puan veririz. 3, 2, 1. Bayağı bir geliyor.
Tadı çok güzel. 4 verdim.
Ben 5 verdim.
4,5.
Nereden kırdın?
Çok da gelmiyor ya.
Ne?
Çok da gelmiyor.
Nasıl çok gelmiyor? Bana bayağı geliyor lan. Bana bayağı geliyor.
Tam yıkayamamışım. Tadı var ya çok kötü.
Sen yıkayamamışsın. Benimki çok iyi. Ben 5 verdim.
Bu arada tadından kırmadım. Tadı benim yıkamamla alakalı.
Yani kaç verdin?
4,5.
Ver 5 gönder. Buçuklu yapma.
4 o zaman ya.
Beklediğin gibi bir iyi değil mi? Ben çok iyi buldum. Kullanır mısın?
Evet.
Sonra geçelim çok az. 3, 2, 1. Ayakkabının güzelliğine gel.
Şuna bakın arkadaşlar.
Önüne niye koyuyorsun?
Etiketi üstünde.
Evet, Rüzgar'ınkinin de etiketi üstünde bu arada.
Bu arada benimkinin kutusu vardı ama çıkardım kutudan.
Evet. Arkadaşlar günde 1,5 litre içmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Yani bazı kişiler biliyor.
O kaç litre?
Bu kaç hiç bilmiyorum. Ben bir günde bundan 2 tane içeyim. Bir buçuk, bir buçuk belki. Yani bu arada ben de şunu çıkarayım.
Daha çok fazla eder. Neyse arkadaşlar böyle 35 numara yalnız. Ben
Ben de kendi ayak numaramı söylemek istemiyorum. Sen niye söyledin ki?
niye söylemeyeyim?
Sen bilirsin. Ben söylemek istemiyorum. O kız sen bunu nasıl çıkardın?
Ne? O benim direkt çekince çıktı.
Kolonyayı verir misin? Hiç burada kaldı mı sen de böyle?
He. Arkadaşlar böyle işte ya gördünüz.
Evet, çünkü arkadaşlar şarjım çok az kaldı.
6. O yüzden hemen geçtik. Yoksa daha çok tanıtacaktık da.
Aynen.
Giyeyim.
Ay giyince başka videoda olacak ya, şimdi nasıl olduğunu gösterme.
Ha doğru evet.
Hadi arkadaşlar kapatalım artık. Hadi kapanış yap. Ben bununla uğraşırım. Ben şimdiden diyeyim arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Rüzgar abone, like falan söyler artık.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Çok hızlı kapatıyor.